Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamd, Efendimiz'e selam olsun. Kardeşler, tövbe ve pişmanlık diye ifade ettiğimiz bugün birkaç şey söylemeye çalışacağız. Aslında bunu pişmanlık ve tövbe diye ifade etmemiz gerekir. Çünkü tövbe etmenin şartı pişman olmaktır. Pişmanlık duymadan tövbe edilmiyor. Bunun bir ön şartı olarak kabul edebiliriz. Yani insan yaptığı bir günahın ya da hatanın tövbesine gidebilmek için önce bir pişman olmak lazım. Önce bir rahatsız olmak lazım. Bir ondan utanç duymak lazım. Vicdan azabı duymak lazım. Ki tövbesi samimi olsun, geçerli olsun diyelim. İnsanın ruhunun ve kalbinin büründüğü bazı haller vardır. Bu haller kendi yapıp ettiklerinden kaynaklanır. Yani insan yapıp ettiği bazı şeylerden dolayı bir takım duygulara girer. Bazı insan e, küfür ettiği için rahatladığını söyleyebilir. Bazı insan yalan söyler ama bundan mutluluk duyabilir. Bazı insan gıybet ederek stresinin azaldığını söyleyebilir. Bunlar tabi bozulmuş bir fıtratın sonucu ve ürünüdür. Esasen hangi ruh ve yani kalbin ve ruhun girdiği hangi haller yaptığımız hangi eylemlerden sonra gelmelidir? Bunun sağlaması nasıl olmalıdır? Ee, bozulmuş bir, bir fıtrat bize ne yaptığımızda nasıl tepkiler ve refleksler vereceğimizi söylemeyebilir. Ee, ama Allah'ın bize kalibre olarak, temiz olarak, saf olarak sunduğu kalp ve ruh, yani fıtrat, yaratılış aslında doğru tepkilere, doğru ruh hallerine girmeyi gerektirir. Mesela bir insan günah işlediğinde pişman olmalıdır, rahatsız olmalıdır. Yani bir insan öyle bir hale gelir ki günah işler ve bunun tadını çıkarmaya başlar. Bunun tövbesinden zaten bahsedemeyiz. Bu başka bir hastalıktır. Dolayısıyla diyoruz ki pişmanlık ve tövbe. E, tövbeye gidebilmek için bir kere bir pişman olmak lazım. Peki neden dolayı pişman olur kişi? Ya da ne kadar pişman olur? İnsanın halleri var dedik. Sevinç hali, üzüntü hali, pişmanlık hali, gurur hali, kıskançlık hali. Pişman olabilmesi için ortada bir suçun olması lazım. E, suç ne kadar büyük olursa pişmanlık da o derece büyük olur ve insan tövbeye gidebilir. Peki suçun büyüklüğü neyle ölçülür? Kardeşler, suçun büyüklüğü suçun yapıldığı makamın büyüklüğüne göre e, ölçülebilir ancak. Şöyle ki siz bir arkadaşınıza, yani biz bir arkadaşımıza söylediğimiz bir e, cümleyi, yaptığımız bir hareketi bir devlet büyüğüne yapamayız. Ne olur? Saygısızlık olur değil mi? Arkadaşımıza yaptığımız zaman suç olmayan bir şey, aynı davranış devlet erkanına yaptığımız zaman bir suç olabilir. Çünkü o makamın bir büyüklüğü vardır. Peki makamların en büyüğüne yaptığımız e, suçlar ne kadar büyüktür?
Bir büyük diyor ki işlediğiniz günahların küçüklüğüne bakmayın. Kime karşı işlediğinize bakın diyor. Kime karşı işlediğinize, makamların en büyüğü Allah olduğuna göre, bizi yaratan, yaşatan, tekrar kendisine döndürecek olan evrenin sahibi Allah, bütün makamların, büyüklüklerin yaratıcısı olan Allah, Allah'a karşı yaptığımız suçlar da en büyük olmalı ve dolayısıyla pişmanlıklarımız da, pişmanlıklarımız içerisinde en büyük pişmanlıklarımız da Allah'a yap, Allah'a karşı yaptığımız hatalardan kaynaklanmalı değil mi? Bu makamın farkında olmalıyız kardeşler. Haşr suresi bize çok büyük bir gerçeği ifade ediyor. Allah diyor ki Bismillah, Allah'ı unutan ve kendisinin de onu kendisinin de kendisini unutturduğu kimselerden olmayın. Yani bir kişi var ki Allah'ı unutuyor, Allah da kendisini kendisini unutuyor. İnsan ne olduğunu bilmiyor yani. Veya demin bahsettiğimiz hangi hallerde nasıl tepki vereceğini bilmiyor. Yani yaptığı iğrençliklere mutlu olabiliyor veya insan güzellikten uzaklaşabiliyor. Sebebi nedir? Sebebi bizi var edeni unutmaktır. Makamların en büyüğünü unutmaktır. O Allah'ı unutunca Allah da kendisine kendisini unutturuyor diyor. Şimdi tövbe ettiğimiz zaman, Allah'a hakkıyla yönelebildiğimiz zaman, Allah'ı bir otorite olarak kabul ettiğimiz zaman Allah bütün günahlarımızı sileceğini bize söz veriyor. Her hafta hutbelerde dinlediğimiz sözü hatırlayalım. اَتَّعِبُ مِنَ الزَّنْبِ كَمَنْ لَا زَنْبَ لَهُ. Kim tövbe ederse hiç günah işlememiş gibi olur. Büyük bir müjde değil mi? Kim hakkıyla tövbe ederse, Rabbini bilir, onu tanır, ona yönelirse hiç günah işlememiş gibi olur. Zaten mesele nedir biliyor musunuz kardeşler? Mesele günah işlemek ya da işlememek değildir. Mesele yanlış yapmak ya da yapmamak değildir ki biz insan olduğumuz için sıfır hatasız hiç olamayacağız. Mesele günahtan rahatsız olmak veya olmamaktır. İşte Hazreti Adem'le İblis'in farkıdır bu. İşte Hazreti Adem'le İblis'in farkı budur. İblis bir emre karşı gelir. Der ki ben ondan daha üstündür. Allah'ı Allah'ın yargılar, emrini yargılar ve bir pişmanlık duymaz. Ama Hazreti Adem de Allah'ın bir yasağını çiğner ve der ki ya Rabbi biz kendimize zulmettik, bizi affetmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz der ve biri peygamber, biri şeytan olur. Biri rahmetten kovulur, biri Allah'ın elçisi olur. Efendimiz Aleyhisselam'ın o meşhur hadislerini, hadisini hatırlayalım. Herkes günah işler. Günah işleyenlerin en hayırlısı tövbe edenlerdir. Bakın burada günah işleyenler ya da işlemeyenler diye bir ayrım yok. Öbür dünyada da olmayacak. Allah'ın bu dünyada bizden böyle bir isteği yok zaten. Günah işlemeyin gibi bir isteği yok. Ama kime karşı günah işlediğinizin bir farkına varın. Ama bu günahtan rahatsız olun. Ama Rabbinize yönelin.
Öbür dünyadaki ayrım da günahtan rahatsız olanlar ve olmayanlar şeklinde olacaktır. Bir kutsi hadis hatırlayalım. Bir kişi günah işlese, Rabbi de, Rabbine yönelse, ya Rabbi beni affeyle dese ve Rabbine yakarsa, Allah meleklere der ki diyor, kulum bir günah işledi. Kendisini azap edecek veya kendisini affedecek bir Rabbi olduğunu hatırladı, ben onu affediyorum diyor. Böyle bir Rabbe yönelmesi, bunu hatırlaması onun affedilmesine sebep oluyor. İkinci tekrar, ikinci defa günah, yine aynı söz, yine aynı. Bu hep tekrarlanır diyor. Ne zaman? Ölene kadar. Çünkü ölene kadar hep Rabbinin olduğunu hatırladı. Hep o makama yöneldi. Hep o günahtan rahatsız oldu. Ama günah işleyen, üzerine pervasızca yaşayan, pişkince hareket eden, belki günahın tadını çıkaran, belki de günahın işlediği makamı hiç hatırına getirmeyen, hiç kalbinde bunun sızısını taşımayan insanlar, işte bunlar büyük bir azapla, işte bunlar büyük bir tehditle karşı karşıyadır. Efendimiz Aleyhisselam herkes günah işlediğinde kalbinde siyah bir nokta oluşur diyor. Tövbe eder ve hemen akabinde bir iyilik yaparsa o günah, o kirli nokta silinir. Şimdi günah işlediği halde hiç rahatsız olmayan, arkasında bir iyilik, bir telafi derdine düşmeyen insanları düşünün. Siyah nokta yerinde kalıyor. İkinci günah, ikinci siyah nokta, üç, dört, beş derken kalp simsiyah olur. En başta söylediğimiz insanın kendisini unutturduğu meselesi var ya, iğrenç bir iş yaptığı halde bunun bundan rahatsız olmayan, bundan mutlu olan insan, gıybet etmekten keyif alan, küfür etmek, küfür etmekle kendisini rahatlattığını sanan, işte rahatlamayı ya da başka bir şeyi haramda, içkide, uyuşturucu arayan insanların belki de her türlü hatayı, kirliliği, iğrençliği yaptığı halde bundan bırakın rahatsız olmayı, memnun olan insanların da belki kalpleri simsiyah olmuştur da böyle bir olumlu refleksi vermeye, ver, veremiyordur. Çözüm nedir? Çözüm tövbedir sadece. Tövbedir. Allah'a yöneldiğimiz zaman, böyle bir makamı hatırladığımız zaman, Ya Rabbi kulun senin kapına geldi, ne kadar günah işlediği hiç önemli değil. Ne kadar işledi. Yani düşünün ki sizin toplumda imrendiğiniz insanlar vardır. Filan kişi hiç günaha, yani hiç sizce hiç günah işlemiyor gibi, bütün ibadetlerini yapıyor gibi. Senin içine düştüğün e, uzun yıllar boyunca içinde boğulduğun günahların adam kıyısından köşesinden geçmemiş. Hani mesela öyle insanlara imrenirsiniz ya bazen. İşte o insan gibi olma ihtimaliniz bir söze, bir yönelişe, bir yakarışa bakıyor. Bir tövbeye bakıyor, bir Allah'ı makamına saygı duymaya bakıyor. Samimi bir yönelişe bakıyor. Böyle de büyük bir Rabbimiz var. Son olarak e, bir hadisle bitireyim. Hadis kitaplarında doksan dokuz kişiyi öldüren bir adamdan bahsedilir. doksan dokuz kişiyi öldürecek kadar günahkar bir adam.
E, pişman mı oluyor artık, bir din adamına gidiyor, diyor ki benim affım mümkün mü diyor. Senin affın mümkün değil deyince onu da öldürüyor ve yüze tamamlıyor. Daha sonra başka bir din adamına gittiği ve durumu anlattığında ben doksan dokuz artı bir kişiyi öldürmekle yüz kişiye tamamladığım bir günahım var. Benim affım mümkün mü dediğinde o din adamı senin affından daha büyük Allah'ın, senin günahından daha büyük Allah'ın affı vardır. Allah'ın rahmeti senin günahlarının yanında çok daha büyüktür dediğinde o kişi tövbe ediyor. O din adamı diyor ki çevreni değiştir. Eğer çevreni değiştirmezsen sen bu günahları yapmaya devam edebilirsin. Temiz bir muhit olan, temiz bir şehir olan bir beldeye onu yönlendiriyor. Orada salih insanlar var. Yolda öldüğü rivayet ediliyor. Rahmet ve azap melekleri iniyor. Ve aralarında bir tartışma çıkıyor. Azap melekleri bu kişi hayatı boyunca kötü yaşadı ve yüz kişiyi öldürdü. Daha tövbesinin kabul olup, kabul olup olmadığını da bilmiyoruz. Rahmet melekleri diyor ki bu kişi tövbe etti ve ileriye doğru gidiyor dedi. Hakem, bir hakem melek indi ve bir ölçüm yapılmasını söyledi. Belki kalbindeki niyetinin ölçüsü, belki de gerçekten mesafenin ölçüsü bilmiyoruz. Ama gideceği salih insanların yerine bir karış daha yakın çıktı ve rahmet melekleri alıp onu cennete götürdü diyor. Bakın, Allah'a samimi bir yönelişin, gerçekten samimi bir yönelişin bütün günahları nasıl sıfırladığına bakın. Peki bizim aramızda doksan dokuz kişiyi öldüren mi var? Biz bu hadisten ne anlayacağız? Biz yani hadis kitaplarında bunu okuya durduğumuz halde bunun bize içeride, bizim, bize gönderdiği bir mesaj var. doksan dokuz kişiyi öldürmemiş olabiliriz ama ölüm gelmeden tövbe etmenin, ölüm gelmeden pişman olmanın vaktinin şimdi bugün olduğunu, yaşıyorken olduğunu bize gösterir. Bizim öldürdüğümüz akşamlar, öldürdüğümüz sabahlar, öldürdüğümüz haftaları bir düşünelim. Daha doksan dokuz olmadı mı? Neyi bekliyoruz? Tövbe etmek için, Rabbimize gitmek için. Ölümün gelip bizi almasını bekliyoruz. Bütün her şeyi sıfırlayan, tövbe kapılarını kapatan, amel defterlerini kapatan ölümün gelmesini bekliyoruz. O geldiği zaman hiç tövbe şansımız olmayacak. İstediğimiz kadar günahtan rahatsız olalım. Ne diyor ayette? Onlar azap görürken şimdi ister sabredin ister etmeyin. Sizin için bir. Sabredilmesi gereken yer burası. Tövbe edilmesi gereken yer burası. Allah'a dönülmesi gereken yer burası. İnancın, amelin, tövbenin, pişmanlığın bir anlamının olduğu bir zaman dilimindeyiz. Bir, bir süre sonra bu zaman dilimi bitecek ve ölüm bize de gelecektir. Bizim için daha doksan, yani doksan dokuz olan, dokuz yüz doksan dokuz olan öldürdüğümüz onca zamanlar, onca şeyler var. Ee, Hazreti Ömer'e Efendimiz Aleyhisselam dokunup daha yetmedi mi? Hattab'ın oğlu neyi bekliyorsun? Ebu Leheb için inen ayetlerden bir tanesi de senin için mi insin? Allah'a dönmek için neyi bekliyorsun dediğini, sonra Hazreti Ebubekir'in Hazreti Osman'ın yanına girip daha Müslüman olmamışken Hazreti Osman hala putlara tapıyorken Hazreti Ebubekir diyor ki Osman hala devam ediyor musun diyor. Neye? Ya putlara hala ilah mı diyorsun ya? Yeter.
Bir ölüm var, bir kabir var, yeri ve göğü yaratan var. Bir süre sonra ona gidip hesap vereceğiz. Bütün yapıp ettiklerimizden Rabbimize gidip hesap vereceğiz. Ee, neyi bekliyorsun dediğinde ve biz bunları okuyup dururken bugün kendi dünyamıza diyoruz ki ya neyi bekliyoruz gerçekten ya? Ölümün gelip bizi almasını mı? Her şeyi sıfırlayan, amel defterlerini kapatan Azrail'le karşılaşmamız mı? Kardeşler, pişmanlığın, tövbenin, ilmin, amelin fayda verdiği bir zamanda, Allah'a yönelmenin bir anlamının olduğu bir zamanda Allah'a yönelelim. Ve bundan önce yapıp ettiğimiz bütün günahları sıfırlayan samimi bir tövbe edelim inşallah. Bu yolda Rabbimiz bize güç versin. Gerçek manada pişman olan ve gerçek manada tövbe eden, Rabbinin de tövbesini kabul eden insanlardan eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.